Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Eylül ayının son haftasını yorumlayacağız. Finansal anlamda birçok konuyu bu hafta çözüme ulaştırabilirsiniz. Ancak krediler, alacaklar ve verecekler konusunda iyi bir muhasebe yapmanız gerekecek. Bu hafta hızlı bir para akışı trafiğiniz olacak gibi görünüyor. Hayalci davranışlar bir takım kayıplar yaşamanıza neden olabilir. Yakın çevre ilişkilerinizden ve ortaklı projelerden yana şanslı fırsatlar elde edebilirsiniz. Duygusal olarak bir takım korkularınız ve tedirginlikleriniz gün yüzüne çıkabilir. Bu nedenle kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz. Aile içinde kadın figürleriyle anlaşmazlıklara düşebilir. Kendinizi baskı altında hissedebilirsiniz. Yakın çevrenizle ilişkilerinizde yol ayrımlarına gelebilir. Bazı kişileri hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz. Duygusal hayatınızda bir ilişkiniz varsa fikir ayrılıkları yaşayabilirsiniz. E, Dolunayın etkisi hafta boyunca devam edecek. Balık dolunayı olduğu için bu tür duygusal olaylar e, doğal. Dolunay videomu izleyebilirsiniz. Daha geniş anlattım orada. Bu hafta ayrıca eğitim, öğretim, öğrenim işlerinizde öne çıkacağı bir dönem başlıyor olacak. Kısa vadeli planlarınızı hareketlendirebilir, iletişimsel işlerinizin üzerine düşebilirsiniz, pazarlama işleriniz öne çıkabilir. Bu hafta ihtiyaç duyduğunuz yaratıcılık ve ilham geliyor size. Uzun zamandır ertelediğiniz birçok şeyde ilerleme kaydedebilirsiniz. Bu süreçte zamanınızı boşa harcamayıp önünüze çıkan fırsatları iyi değerlendirmelisiniz. Yüksek enerjileri ve duyguları olan sevgili aslan burçları bir anda tükenmişliğe sürüklenebilir ve bu konuda da dikkatli olmalısınız. Bu dönemde partneri veya sevgilisi olan romantik bir seyahate çıkabilir sevgili aslanlar. Çıkacağınız her türlü seyahat size mutluluk getirecektir. Eğer hayatınızda hiç kimse yoksa, yalnız aslan iseniz, çıkacağınız seyahatlerde birileriyle tanışabilir ya da kardeşleriniz veya komşularınız ya da kuzenleriniz sizi biriyle tanıştırabilirler. Güneş ikinci evinizde yirmi iki Eylül'de Terazi burcuna geçti ve ikinci eviniz çok hareketli olacak. Ne anlamda hareketli? Hem iletişim anlamında hem de geziler anlamında. Kardeşleriniz varsa onların yeni kararları, yeni gündemleri, başlangıçları olacaktır bu dönem. Aynı etkiyi yakın akrabalar üzerinden de alabilirsiniz. Hangi alanda, hangi sektörde olduğunuzdan bağımsız olarak işinizi daha çok duyurmak, sosyal medyada yer almak, online platformlar üzerinde de satış yapmak, reklam gibi hizmet sunmak da isteyebilirsiniz. Bir sayfa açabilirsiniz kendinize ya da yeni bir hobinize başlayabilirsiniz. İş dışında hobi olarak da bir blog yazmaya başlayabilirsiniz. Yani dijital anlamda bir bazı yenilikler sizi bekliyor olacak. Evet, duygusal gelgitlerin yoğun olduğu bir hafta. Bazı yatırım kararı alınabilir ve sonuçta iyi olur. Ailede bir sorumluluk üstlenmeniz gerekebilir. Para girişiniz iyi. Bir iş yolculuğu olabilir bu hafta içinde. İlişkilerde biraz gergin bir hafta sizi bekliyor olacak. Bazı şeyleri idare etmeniz gereken durumlar olabilir. Bu hafta yine dolunayın etkisiyle iş ve para konuları gündeminizde. Bu durum eşin parası, ortaklaşa gelirler, bankalar, borçlar, vergi, miras, nafaka konuları olarak karşınıza çıkabilir. Ancak karar verirken zorlanma potansiyeli de söz konusu olsa bilinçli hareket edebileceksiniz. Bir yere para çıkışı olabilir veya kredilendirme konuları gündeme gelebilir. E, Dolunayın diğer bir etkisi de e, gerginlik, ilişkilerde gerginlik oluşturma potansiyeli. O yüzden dikkatli olun, e, fazla fevri davranmayın. İç dünyanızda psikolojik olarak değişim, dönüşüm dolunayı bu. Sizlere yeni kararlar aldırtabilir. Sizler için sevgili aslanlar, e, geri çeken kişileri, duyguları geride bırakma zamanı gelmiş demektir. Yani dolunay tamamlanma zamanıdır. Bitmesi gereken de bitmelidir ki yenilere yer açılsın. Alamadığınız krediyi alma imkanı doğabilir veya beklediğiniz bir para gelebilir. Borç verdiyseniz o gelebilir ama biraz dikkat etmek gerekecek çünkü kötünün iyisi cinsinden bir kazanım gibi görünüyor. Miras işleriyle ilgili ise bu yine yanılma payı, verdiğiniz, umduğunuz gibi sonuçlanmayan bir şekilde sonuçlanan bir haber gelebilir. Operasyonel bir işiniz varsa o da tamamlanabilir. Öyle veya böyle atlattık diyebilirsiniz.
Neden para konularından çok bahsettim? Çünkü dolunay sizin sekizinci evinizde gerçekleştiği için. Parala, parasal konular üzerinden etki aldığınız için. Yapmanız gereken bir ödeme varsa ve konu stres yaratan bir hal aldıysa sizin için, bir yardımla, destekle, bir yakınınızın devreye girmesiyle konu çözülebilir. Bir yerden beklediğiniz para, bir alacak elinize geçebilir. Ödemelerinizi yapabilirsiniz. Bir borç sonlanabilir, bir rahatlık yaşayabilirsiniz. Ortaklı paralar, ortaklı mülkler, paylaşım konuları, yasal boyutu olan parasal e, durumlar varsa hayatınızda, sürüncemede kalmış olan durumlar yani, belirsizliklerinde sonlanabileceği bir e, haftadasınız. Ruhunuzda zorluk yaratan, huzurunuzu eksilten bir gündeminiz varsa e, bu konuda da bir ferahlama yaşayabileceksiniz. Olumlu gelişmelere, konudan özgürleşebileceğiniz bir zaman. Evet sevgili aslanlar, hafta boyunca gündeminizi parasal konular meşgul edecek. Sizin için bir dönüşüm zamanı. Finansal anlamda da kemerleri sıkma dönemi diyebiliriz. Aile ve yuva temalarına bakacak olursak, işinizle ilgili olan konularda bir takım sıkıntıları deneyimleyebilirsiniz. Aynı zamanda finansal konular, miras konuları ile ilgili olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Mümkünse bu süreçte ani kararlar vermeden biraz daha izlemede kalarak bu kararları Ekim ayından sonrasına ertelemenizde fayda var. Evet, Eylül ayının son haftası burç yorumlarımız buraya kadardı. Bir sonraki videoda Ekim ayı yorumlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.